Bakın kimi buldum arkadaşlar. Çiçek Abbas ve Züğürt Ağa'nın çizmesini yapan Hasan Hüseyin Usta'yı buldum.
Çizmeleri. Evet.
Amcacım kolay gelsin. Hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne yapıyorsun amca sen burada?
Ben körüklü çizme yapıyorum. Şu içerideki onları.
Çizme yapıyorsun. Körüklü çizme.
Evet.
İsim neydi ustam?
Hasan Hüseyin Öter.
Bakabilir miyim şu çizmelerden birine?
Tabii tabii. Al al.
Körüklü çizme.
Körüklü çizme bunlar yani işte. Elle körük yapan tek ustayım yani. Ha var bizim.
Ciddi misiniz? Bizim Hakan'a bir tane Züğürt Ağa çizmesi istesem yapar mıyız?
Yaparım tabii, yapmaz mıyım?
<laughs> Züğürt Ağa çizmesi yapalım bakalım.
Yaparım tabii.
<laughs>
Zaten o Züğürt'te televizyondaki filmlerde onları hep ben yaptım.
Değil mi? Evet. Vallahi mı?
Tabii.
Bak Züğürt Ağa'nın çizmesini yapmış.
O Çiçek Taksi'de var. İlyas Salman. O da giyiyor çizme onu.
İlyas Salman, Çiçek Abbas.
Evet.
Sen mi yaptın onları da?
Evet.
Bakın kimi buldum arkadaşlar. Çiçek Abbas ve Züğürt Ağa'nın çizmesini yapan Hasan Hüseyin Usta'yı buldum.
Çizmeleri. Evet. Türkiye'deki bu çizmeyi giyenlerin en az %75, %80'i benim yaptığım çizme.
Çok güzel maşallah. Allah sana sağlık sıhhat versin.
Yok, bunu tamirat yapmıyorum.
Allah uzun ömür versin Hasan Ustam.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok memnun oldum.
Çok sağ olun. Ben memnun oldum.
Şunu aldığımız yere bırakalım.